Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Yalan dizisi kızı için 20 yıl hapiste direnen ve çıktığında büyük bir yalanla karşılaşan Melike'nin hikayesini ve bu yalandan kurtulmanın serüvenini anlatıyor. Dizi her pazartesi akşamı Kanal D'de yayınlanıyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Aslıhan Güner, Özge Borak, Eylül Tumbar gibi isimler yer alıyor. Biz de dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Feyyaz Duman 15 Haziran 1982 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 42 yaşındadır. İlk kez 2001 yılında Büyük Adam Küçük Aşk isimli sinema filminde garsonu canlandırmıştır. 2017 yılında Kadın dizisinde Arif Kara karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından İçeride, Baraj, Yalancılar ve Mumları, Oğlum, Adım Para, Modern Doğu Masalları, Tatlı Biber Diyarım, Kovan, Zor Bir Karar isimli filmlerde yer almıştır. Başarılı oyuncu 2019 yılında Zozan Şimşek'le dünya evine girmiştir. Çiftin Narin isminde bir kızları bulunmaktadır. Yeşim Ceren Bozoğlu 29 Temmuz 1974 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 49 yaşındadır. Yalan dizisinde Hülya karakterini canlandırmaktadır. İlk kez 2001 yılında Yeditepe İstanbul dizisinde Nilgün karakterini canlandırmıştır. 2006 yılında Doktorlar dizisinde Fikret karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında O Hayat Benim, Ateşin Düştüğü Yer, Geniş Aile, Yüreğine Sor, Güldür Güldür, Kalbimdeki Deniz, Kuruluş Osman, Hayaller ve Hayatlar, Yaz Şarkısı gibi yapımlarda da oynamıştır. 2007 yılında Sinan Çalışkanoğlu ile dünya evine girmiş, çift 2010 yılında boşanmıştır. Güzel oyuncu şu anda Halil İbrahim Kurum'la birliktedir. Atakan Hoşgören 5 Ağustos 1999 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 24 yaşındadır. İlk kez 4N1K dizisinde Ali Tekellioğlu karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Birçok reklam filminde, tiyatroda yer almıştır. Son olarak Yıldızlar Şahidim dizisinde yer almıştır. Doğuş Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olmuştur. Dönence, Koyu Beyaz gibi yapımlarda da oynamıştır. Daha önce hiç evlilik yapmamış, şu anda kendisi gibi oyuncu olan Sümeyye Aydoğan'la birliktedir. Emir Benderlioğlu 28 Ekim 1979 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 44 yaşındadır.
Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez 2004 yılında 4 Saat Sinema filminde Ferit karakterini canlandırmıştır. Ardından Kavak Yelleri, Ayrılık, Deli Dumrul, Keskin Bıçak, Yer Gök Aşk, Galip Derviş, Yalan Dünya, Osmanlı Tokadı, Dağ 2, Cesur Yürek, 4N1K, Şuursuz Aşk, Aman Reis Duymasın, Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz, Teşkilat gibi yapımlarda da oynamıştır. 2010 yılından beri Ceren Benderlioğlu ile evlidir. Bir kızları bulunmaktadır. Özge Borak dizide Berrin karakterini canlandırmaktadır. 14 Şubat 1982 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 42 yaşındadır. İlk kez 2003 yılında Kara Gün dizisinde oynamıştır. 2005-2007 yıllarında Kanal D'de yayınlanan Ihlamurlar Altında dizisinde Elif karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından Eşref Saati, Küçük Kadınlar, Eyvah Eyvah, Güldür Güldür Şov, Dedemin Fişi, İstanbullu Gelin, Bana Adını Sor, Leyla Hanım, Akif, Zoom Kapağı gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu iki evlilik yapmıştır. İlk evliliğini 2006 yılında Bülent Şakrak'la yapmıştır. Çift 2010 yılında boşanmıştır. 2012 yılında kendisi gibi oyuncu olan Ata Demirer'le dünyevine girmiştir. Çift 2014 yılında boşanmıştır. Serra Pirinç 19 Haziran 1997 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 26 yaşındadır. Tiyatro Teras'ta oyunculuk dersleri almıştır. İlk kez Bizim Hikaye dizisinde yer almıştır. Ardından Tozlu Yaka, Saklı, Tuzak gibi yapımlarda yer almıştır. Aslıhan Güner dizide Melike karakterini canlandırmaktadır. 17 Aralık 1987 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 36 yaşındadır. İlk kez 2002 yılında Sırlar Dünyası dizisinde Nazlı karakterini canlandırmıştır. 2010 yılında Şefkat Tepe dizisinde Leyla karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında Asi, Zeliha'nın Gözleri, Sevda Çiçeği, Eksi 18, Kızıl Elma, Her Şey Yolunda Merkez, Bir Zamanlar Osmanlı, Diriliş Ertuğrul, Kuzey Yıldızı İlk Aşk, Uzak Şehrin Masalı, Komutan, Prestij Meselesi, Hiç, Selam Bahar'a Yolculuk, Sümela'nın Şifresi, Verkaç, Şeffaf Oda, Yeşil Elma gibi yapımlarda da oynamıştır. Aslıhan Güner 2013 yılından beri kendisi gibi oyuncu olan Mert Kılıç'la evlidir. Eylül Tumbar 19 Ağustos 2002 tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 22 yaşındadır. İzmir Ekonomi Üniversitesi Sinema ve Dijital Medya bölümünü bitirmiştir. İlk kez Biz Kimden Kaçıyorduk Anne dizisini canlandırdığı Bambi karakteriyle tanınmaya başlanmıştır. Ardından Kendi Düşen Ağlamaz dizisinde başrolü oynamıştır. Kendisi daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Şu anda oyuncu Enes Koçak'la birliktedir.
Zeynep Eronat 9 Temmuz 1963 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 61 yaşındadır. Oyuncu ve seslendirme sanatçısıdır. İlk kez 1991 yılında Issızlığın Ortası isimli sinema filminde oynamıştır. 2002 yılında Asmalı Konak dizisinde Piraye karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından Neredesin Firuze, Serseri, Türkmen Düğünü, Nehir, Sensiz Olmuyor, Sıla, Parmaklıklar Ardında, Hayattan Korkma, Kapalı Çarşı, Al Yazmalım, Kızıl Elma, O Hayat Benim, Dostlar Mahallesi, Yüzleşme, Kırmızı Oda, Uzak Şehrin Masalı gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Renan Bilek 1968 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 55 yaşındadır. Müzisyen, oyuncu ve yazardır. İlk kez 1990 yılında Yeşil Bir Dünya isimli sinema filminde oynamıştır. 2010-2013 yıllarında Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde canlandırmış olduğu karakterle ünlenmiştir. Ardından 90'lar, Yeşil Deniz, Yeni Gelin, Sevgili Geçmiş, Çatı Katı Aşk, Ramo, İçimizden Biri, Baba, Hükümet Kadın, Devrimden Sonra, Yaşamak Güzel Şey, Olanlar Oldu, Geniş Aile Yapıştır, Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu, Garip Bülbül Neşet Ertaş gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu evlidir ve iki çocuk babasıdır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.